Selam arkadaşlar. Malumunuz insanlığa hizmet ve öldükten sonra bir şey bırakmak adına bu kanalı kurduk ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu bağlamda bir video yayınlamıştım. Linux işletim sistemi ve neden cebinizde bir Linux işletim sistem bootable flash bellek bulundurmanız gerekir şeklinde bir video yayınlamıştık. O videoda en çok izlenen videolarım arasına girdi ilginç bir şekilde, fakat bunun sebebi o videonun çok faydalı olmasından ziyade gözlerimin anormal diyebileceğimiz bakışı yüzünden olması gerçekten de ilginç. Dünyanın boş olduğuna mı delalet ediyor diyelim, yoksa her işte bir hayır var mı diyelim, artık bilemiyorum. Fakat burada bir mesaj vermek istiyorum. Tabii ki ben kendimi geliştiriyorum bir yandan. Yepyeni bir kanal, geç kaldığım bir mevzu. Bir, bir taraftan kendimi geliştirirken yani sunum konusunda, öbür taraftan da datamı aktarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla orada amatör bir durum söz konusu oldu. Tabii biz kendi videolarımızı izleyerek ve dışarıdan gelen tepkileri de göz önüne alarak kendimizi görüntü, konuşma vesaire gibi konularda geliştirmeye çalışıyoruz. Bu kısmı bu şekilde ele aldıktan sonra ana konumuza gelelim. Şimdi burada ikinci kısımda live dediğimiz, yani kurmadan Linux işletim sistemini flash belleğe koyarak istediğiniz makinede açıp o makinenin donanımsal özelliklerini görebilirsiniz. Makinede herhangi bir problem olup olmadığını test edebilirsiniz şeklinde bir durum söz konusuydu. Şimdi burada ise bir adım daha ileri gidiyoruz. O sistemde siz flash belleğinize Linux'u kurduğunuzda her açtığınızda sıfırdan başlayacak sistem. Halbuki bir adım ötesi şudur. Mesela doksan liralık şu altmış dört gigabayt flash belleği aldım. Üzerine işletim sistemini direkt diske kurar gibi kurdum. Yani şunun üzerinde şu an kurulu bir işletim sistemi var. Elementary O S, mükemmel arayüzlü, macOS'u andıran bir Linux distrosu olan Elementary O S şu flash üzerinde kurulu. Flash'ı taktıktan sonra notebook'uma yeni almış bulunduğum, daha önce unboxing'ini birlikte yaptığımız Lenovo ThinkPad, ee, arkadaşlar yanlışlıkla Ethernet'e takıyorum sürekli. U S B'ye taktıktan sonra gördüğünüz gibi e, notebook'umuzu açıyoruz. Hatta şöyle yüz seksen derece açılma özelliği var. Düğmeye basıyorum ve açıyorum gözünüzün önünde. Üzerinde normalde bunun şu an Windows on bir var. Onu da o videoda görmüşsünüzdür. Windows on bir kurmuştuk. Gördüğünüz gibi Elementary O S devreye girdi direkt. Flash bellek üzerinden. Evet. Ve sanki başka bir işletim sistemim varmış gibi. Yani diskin üzerine ayrı bir işletim sistemi kurulmuş gibi Açıyoruz sistemi. Ama burada bir avantajımız var. Tamamen taşınabilir. Portable. Hiçbir engelim yok bunu taşıma konusunda. Başka bir makineye takıp açma şansım da var. Yani bilgisayarım cebimde geziyorum gibi. Yani yeni bir kavramla karşınıza çıkıyoruz burada. Nasıl bir kavram? Arkadaşınıza gidiyorsunuz. Ya mailime bir bakabilir miyim? E, kendi flash'ınızı takıyorsunuz. Kendi işletim sisteminizden açıyorsunuz. Geride hiçbir şey kaldığını kafanızda bir soru işareti yapmadan işinizi halledip çıkıyorsunuz. Yani hani biliyorsunuz başkasının makinesine girdiğinizde, açtığınızda orada bir takım cookie'ler, mukiler sizin bilgilerinizin kalması veyahut da makinede özel şeyler vardır. Arkadaşın makinesi şimdi o da paylaşmak istiyor. Ya bu gibi şeylerin kökten çözüyorsunuz. Gördüğünüz gibi açılıyor ve şu an Elementary O S açılmış durumda karşınızda gördüğünüz gibi işletim sistemimiz. O da güzel bir, dediğim gibi güzel bir işletim sistemi oldukça. Evet arkadaşlar, flash bellek üzerine O B S Studio'yu kurdum ve flash bellek üzerinde kayıt yapıyorum şu an. Bunu şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi şu flash bellek altmış bir nokta üç gigabayt olarak gözüküyor. Bu altmış dört gigabayt SanDisk bir flash bellek. Gösterdiğim gibi daha önce de. Bu flash bellek üzerinde bazı yerler sistemsel amaçlarla kullanıldığı için biraz düşüyor ve altmış bir nokta üç gigabayta düşmüş. Free kısım kırk beş nokta yedi gigabayt. Bu da bize şunu gösteriyor. Elementary O S yaklaşık on beş buçuk gigabaytını kullanıyor şu an. Ve üzerinde de e, Brave Browser kurulu, O B S Studio kurulu, V L C kurulu. Genel olarak durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi Windows elimizin altında beş yüz gigabayt e, disk ve bu arada disk deyip duruyoruz. Aslında bu storage, memory artık disk diye bir şey yok biliyorsunuz. M iki disk. M iki disk söylüyoruz. M iki storage aslında kavramsal sorunlar var. Ee, burada e, Windows'un dosyalarına gördüğünüz gibi ulaşabiliyoruz direkt. Elementary O S üzerinde. Windows'ta herhangi bir problem çıktığında, Windows'u açamadığınızda direkt dosyalara ulaşma imkanı var. Hiçbir engel tanımaksızın. İşin birinci kısmı bu. Şimdi Elementary O S'nin özelliklerine gelecek olursak, bakın Multitasking View, şuradan yeni bir ekran açıyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela şuradan bir hesap makinesi açayım size. Elementary O S'nin hesap makinesi. Elementary O S'nin mesela şu an şu gördüğünüz el hareketleriyle mouse touchpad'ini kullanarak el hareketleriyle gerçekten bu Elementary O S'nin bu tarafı çok etkileyici. Touch Egg diye bir teknoloji var. Touch Egg. Şuradan bakalım istiyorsanız hızlı bir şekilde. Hem de Elementary O S'yi nasıl kullandığımı flash bellek üzerinde görmüş o Touch Egg.
Şu Touch Egg denen e, Multi-Touch Gesture Recognizer dediğimiz şey, Elementary O S'yi geliştirenler bunu direkt sisteme entegre etmişler. Aslında farklı Linux distrolarına da uyarlanabiliyor bu. Evet, şimdi bakın görüyorsunuz ben burada bunu açmıştım. Şimdi de e, bakın şu şekilde olaylar var. Direkt şuradan Calculator'a geçiyorum. Direkt mouse gesture hareketleri. Şuradan tekrar bir e, mesela ne açayım? Bir Brave Browser açayım size. E, Brave Browser'ı açtığımız zaman orada da ayrı bir ekran açılmış olsun. Brave Browser'ı açarken biraz yavaş davrandığını da gözlemliyorum açıkçası. Şimdi bu tabii flash belleği, bakın flash belleklere de şuradan bakmışım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz gigabayt bir flash bellek. Bu arada diğer tarafta neler oluyor? Evet. Brave Browser'ımız burada açılmış mı? Evet, bu Brave Browser arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brave, About Brave. Bu şekilde. Evet, yani anlatmaya çalıştığım e, Elementary O S'nin içinde geziyoruz flash bellek üzerinde. Şu şekilde bir flash bellek üzerindeyiz. Şu an bu yüz elli gigabayt, yüz kırk dokuz değer yani sanki. üç nokta bir U S B üç nokta bir. Fakat benim tabii bu tarz şeylerde, kurulumlarda aslında S S D, e, U S B diyelim. U S B S S D'ler. Yani şu tarz bir ürünün üzerine bunun kurulması lazım. Benim şimdi yapacağım bir sonraki hareket bu olacak. Bu arada bu browser, e, gördüğünüz gibi Epiphany browser bu. Bakın Epiphany browser'da Elementary O S'de biraz saçmalıyor gördüğünüz gibi. Buradan o yüzden bunu kapatıyorum şu şekilde. Diğer tarafa geçeceğim. Şöyle bir şey yapayım. E, şu şekilde Brave Browser. Brave Browser'da gördüğünüz gibi bir sorun yok görüntüde. Gayet güzel. İşte şundan bahsediyorum. Yani şu. Fakat bunu tabii bana e, şu, şu benim almak istediğim şey. Ucuza bu işi kapatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli altı gigabayt ve bunun üzerine ben kurduğumda duruma göre yüz yirmi gigabayta bile kurabilirsiniz. O da üç yüz elli lira civarında. Çok çok daha iyi randıman alacağımı düşünüyorum. Onu da deneyerek videosunu yapacağım. E, şimdilik gördüğünüz işte olaylar gayet güzel gidiyor.
Yani flash bellek üzerinde bayağı bir işi çözmüş oluyoruz bu şekilde. Bu kaydı bile flash bellek üzerinde yaptım. Ee, yaparken tabii bazı O B S ile ilgili ayarlarda uğraşmam gerekti. Bakın şurada görüyorsunuz. Hatta onları da göstereyim. Bakın bayağı bir ayar var. İnce işler var. Bakın şuraya bakın. Şurada mesela Screen Capture. Gittim şuradan Add deyip şuradan Window Capture yaptım. Yanlış. Yanlış oldu. Screen Capture yapacakmışım mesela. Şu an harici mikrofon kullanıyorum. Bakın onu da göstereyim. Harici mikrofon kullanıyorum. Boya B Y M bir yaka mikrofonu kullanıyorum. Bakın şurada mikrofonlarım gözüküyor. Çatır çutur çalışıyor ve bütün bu işlemleri flash bellek üzerine tekrar gösteriyorum. Flash bellek üzerine kurmuş olduğum şu altmış dört gigabaytlık arazinin üzerinde, dijital arazinin üzerinde bütün bu işlemleri gerçekleştiriyorum. Ve Windows'um kenarda duruyor. Biraz sonra bu flash belleği çıkarıp sistemimi tekrar açtığımda Windows'tan yoluma devam edeceğim. İşte bu, bu şekilde bir mevzudur. Bu böyle güzel, böyle muhteşem bir hadisedir ve siz bunu bilmeksizin bu dünyada yaşamaya devam edeceksiniz, öyle mi? İşte ben buna boşa yaşıyoruz diyorum. Hayal aleminde yaşıyoruz diyorum ben buna. Özellikle teknik bir adamsanız. Onu da yazın bir kenara. Hadi diyelim bu işlerden anlamayan bir adamsanız, tamam anladık. Ama ya teknik bir adamsanız, yani ne olurdu? Biraz vaktinizi ayırıp da şuna bir el atsaydınız da şunun bir ne olduğunu görseydiniz, kendinize böyle bir kazanımsa. Bunu bile yapmıyorsunuz. Ondan sonra da bütün suç iktidarın, değil mi? Bakın size ben bir şey söyleyeyim. Ben burada yaklaşık bir buçuk, bir saatten fazla zamanımı sırf bunu size anlatabilmek için açıkladım. O halde siz de şimdi gideceksiniz, bunu denemek için uğraşacaksınız. Ben görevimi yaptım. Gelişmenin altında yatan mantalite budur. Herkes bir taş koyar, üstüne bir taş koyarak gideriz. Ben size bir katkıda bulunmak için bu hareketi yaptım. Şimdi sizin de gidip kendinizi geliştirme adına o hareketi yapmanız gerekiyor. Bu şekilde de biraz daha olayı şenlendirdik. Şimdi geçelim öbür tarafa. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yani bu da neden cebinizde bootable bir Linux flash bellek olmalı videosunun ikinci kısmı olan neden kurmayalım kısmı olsun. Yani neden Linux'ü flash belleğin üstüne kurarak cebimizde gezdirmeyelim? Cebimizde kurulu bir flash olsun. Bunun bize avantajı ne olacak? Artık üstüne programlarımızı kurabiliriz. Her türlü ayarlarımız, dosyalarımız o belleğin üzerinde işletim sistemi kurulu bir halde cebimizde durur. İstediğimiz anda da açıp yolumuza devam edebiliriz. Mükemmel bir güç. Bu gücü de kazanmanızı size tavsiye ederim.
Gördüğünüz gibi Linux'u ille de makinamıza kurup kullanmak zorunda değiliz. Bu şekilde de Linux'u implemente edebiliriz. Ha, şimdi de diyeceksiniz ki neden Türkçe ifadeler kullanmıyorsun? Televizyonda bir ekonomist var. Fena ifadeler kullanıyor. Yani adamı anlamanız mümkün değil. Mesela şöyle söylüyor. Estimate ettiğimiz zaman, ama estimate ben Türkçe söyleyemem. Beni eleştiriyorsunuz estimate dediğimde Türkçe, çünkü Türkçe karşılığı yok. Estimate'in bir Türkçe karşılığı yok arkadaşlar diyor böyle. Ben de şimdi implemente etmenin Türkçe karşılığı olmadığını mı iddia etsem? Yani ben de şahsen aslında bilmiyorum, tam bulamıyorum. Velhasıl konu konuyu açıyor. Bu böyle uzar gider. Biz şimdilik burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi U S B Flash üzerinden Elementary O S işletim sistemini açtım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.